Selam arkadaşlar. Bugün pazar, mutlu pazarlar diliyorum bugün. Hep birlikte kayısı reçeli yapalım. Muhteşem tadıyla ve kokusuyla kayısı reçeli bizim favori reçellerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi rengiyle muhteşem bir görüntü. Sizlere aşama aşama göstermeye çalıştım. Ben yaklaşık dört kilo kayısı aldım. Bir kasa, evet, gerçekten çok güzel şekerpare, çok sert olmayan, biraz yumuşak olan kayısımızı, çok yumuşak olanları ayırdım. Yaklaşık bir yarım kilo ayırdım yemek için. Diğerlerini böyle güzel bir kapta bol su ile yıkayacağım. Kayısılar gerçekten çok güzel. Burada yetişmiyor ithal kayısılarımız. Ben üç dört su ile yıkadım. Bol su ile iyice temizle, temizlendiğine emin oldum. Buna çok dikkat edin. Yaklaşık dört defa yıkadım. Temiz olduğuna emin olduktan sonra çekirdeklerinden ayırıp daha sonra şekerimi koyacağım. Havalar çok sıcak olduğundan bir gece buzdolabında bekleteceğim. Lütfen yaz sıcağında dışarıda bırakmayın. Buzdolabında bekletirseniz daha iyi olur. Kayısıları çekirdeğinden ayıralım. Çekirdekleri kırarsınız. Eğer tatlı ise onu da reçelinizin içine koyabilirsiniz. Çekirdekleri atmayın.
Çekirdeklerinde vitamin değeri var. Gördüğünüz gibi ben sadece çekirdeğinden ayırdım. Büyük bir tencereye koydum. Lütfen reçel yapacağınız tencerenin içinde yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ben birebir ölçü yaptım. Normalde ben daha çok şeker kullanıyordum. Bu sefer az şeker ile yaptım. üç buçuk kilo kayısıya sadece bir buçuk kilo şeker kullandım. Yarım limon ve bir tatlı kaşığı limon tuzu kullandım. Bir gece buzdolabında bekletilen kayısılar gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel sulandı. Gördüğünüz gibi hiç su kullanmadım arkadaşlar. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakın rengi ve bayağı sulu bir kayısı. Artık buna hiç su eklememize gerek yoktur. Meyvenin kendi suyuyla yapar iseniz daha güzel olur. Ocağıma koydum. Üstündeki böyle köpükleri alıyoruz arkadaşlar. Reçelimizin parlak olmasını sağlar. Üstünde oluşan köpükleri alın lütfen. Şöyle yarım limonumu sıkıyorum. Ve kaynamasına devam etsin. Yalnız çok harlı ateşte olmayacak. Kısık ateşte olsa daha iyi olur. Çok orta hararetli de olsa çünkü taşabilir. O yüzden reçel yapacağınız kabınızın derin ve yayvan olması daha iyi olur. Köpüklerinden hepsinden alalım. Hiç köpük kalmasın arkadaşlar. Şu şekil kepçenizle her köpük yukarı çıkınca köpüğünü alın. Gördüğünüz gibi çok güzel kaynadı. Yalnız burada göstermeyi unutmuşum. Bir ara kayısıyı çıkardım kepçeyle. Sadece suyunu kaynattım. Ama ona rağmen gerçekten çok eridi. Ben aslında daha erken alabilirdim. Siz buna dikkat edin. Şimdi sterilize yaptığımız kavanozlarımıza koyalım. Kapaklarını kaynattık. Aynı şekilde kavanozları da sıcak suda bir tencerede kaynatın.
Kapaklarınızın yeni olduğuna emin olun. Kavanozlarımıza yerleştirdik. Gördüğünüz gibi gayet çok güzel, kıvamı tam da istediğim gibi bir kayısı reçeli oldu. Burada yavaşlatılmış halinde göstermek istedim. Gerçekten tadı ve kıvamı tam istediğim gibi. Reçel yapımı çok zor olmamakla birlikte püf noktalarına dikkat ederseniz güzel sonuç alırsınız. Evet, ağzını güzelce yıkayalım. Ay, yıkayalım, özür dilerim. Ağzını güzelce kapatalım ve ters çevirip sabaha kadar bekletelim. Size görüntü açısından bahçemde yaptım. Gördüğünüz gibi yeşille sarının renk tonu ne kadar güzel. Diğer kavanozlarımızın kapaklarını tekrardan kaynar suda kaynatalım. İyice sterilize olduğuna emin olalım. Birazını böyle bir kahvaltı tabağına koydum. Size kıvamını göstermek istedim. Gördüğünüz gibi çok sert olmayan bir kıvam, yumuşak, akışkan ama bir o kadar da lezzetli. Kavanozlarımızı kaynar suda kaynattıktan sonra sıcak halinde elimizi değdirmeden çıkaralım. Çünkü çok kavanozlarımızı alalım.
Ve güzelce reçelimizi koyalım. Uzun süre bekletip gerçekten uzun süre bunları saklayabilirsiniz. Serin, güneş görmeyen bir yerde saklarsanız reçeliniz hiç bozulmaz. Size tavsiyem reçel kavanozlarınızı küçük alın arkadaşlar. Küçük olan şişeler daha kullanışlı ve tüketimi daha güzel. Bu şekilde hepsini dolduralım. Daha sonra temiz bir havlu ile ya da temiz bir bez ile, kullanılmamış ama güzelce etrafını silelim. Kapaklarını sıkıca kapatalım. Hava almaması için iyice kapatalım arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hava alırsa reçeliniz bozulur. Gördüğünüz gibi kapaklarımızı da sıcak suda kaynattık. Evet, şimdi iyice sıkalım ve ters çevirelim arkadaşlar. Sabaha kadar beklesin. Bütün, bütün bu işlemleri bitirdikten sonra artık gönül rahatlığıyla kış için reçellerimizi bitirdik. Afiyetle tüketelim. Yapın arkadaşlar. Meyve zamanı. Hangi meyveyi çok seviyorsanız onun reçelini yapabilirsiniz. Ben birçok meyvenin reçelini yapıyorum. Yazın. Gördüğünüz gibi kıvamı gerçekten çok şahane oldu. Az şeker ile üç buçuk kiloya sadece bir buçuk kilo şeker kullandım.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer siz de beni desteklemiş olursanız bu gibi bildik, bildiğim güzel videoları sizlerle paylaşacağım inşallah. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Size daha önce aldığım marketten biraz böyle kısa bir çekim yaptım. İyi izlemeler. Hoşça kalın.